Aa, bir dakika, bir dakika. Bunu Hazal'a vermem lazım.
Ya Allah aşkına ya.
Hazal'cığım, al canım, bunu sen hak ediyorsun.
Yok canım, onu ortaya verdik.
Aa, lütfen.
Onu ortaya verdik.
Lütfen, lütfen. Bu Hazal'ın ödülü olmalı. Ee, çünkü gerçekten sen hak ediyorsun.
Onu ortaya koyduğumuz için.
O yüzden burada kalmalı. Dur hatta şöyle yapalım.
Dani ne yapıyorsun ya dalga geçer gibi Dani?
Şöyle yapalım hatta. Dur.
Dani.
Ha, şöyle. Şöyle.
Canım benim dalga geçer gibi ne yapmaya çalışıyorsun?
Vallahi gerçekten çok güzel oldu.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hakikaten yani inanılmaz.
Dani.
O kadar aşıksın ki sana.
He.
Ya inanamıyorum. Bu ödülü senden başkası kimse burada hak edemezdi. Hiç kimse hak edemezdi.
Dani'ciğim, şu an yaptığın hareketle şu an kıskan, kendi kıskançlığını sergiliyorsun.
Ee, çok güzel oldu. Gerçekten.
Farkında mısın?
Ee, kıskançlık değil bu.
Farkında mısın?
Benimkisi ne biliyor musun?
Farkında mısın?
Sadece, sadece, sadece olumsuzluklar.
Bilmiyorum, farkında mısın? Farkında değilsin galiba. Ben sana, ben sana farkında mısın?
Olumsuzluklar.
Aşık e, şeyini verilmediği zaman ben hiçbir şekilde e, e, gocunmadım.
Hazal bak, ben her şeyin farkındayım.
Hatta aksine kimseye dedim vermeyin dedim. Ama sen gocundun, bana, bana kimse bana oy vermesin gibi tarzında şeyler söyledin.
Ben her şeyin farkındayım. Hayır. Tamam. Herkes senin almanı istedi ya.
Ki doğru, bu oy kimse, oradakiler de söylemedi.
Herkes senin almanı istedi ya. Bak tamam. Bak herkesin huzurunda efendim e, ödülü Hazal kazandı.
Ay. Sen değil Dani'ciğim, sen değil.
Evet ben aşık olamam çünkü burada e, anladın mı?
Erkekler tarafı veriyor bunu. Erkekler veriyor Dani.
Hiçbir damat adayı da bana oy verme lüksüne sahip değildir. Kimse Daniel'e oy veremez. E, böyle bir şey var bu evde.
Dani'cim veren veriyor zaten. Sen niye bu kadar gocunuyorsun?
Anladın mı?
Niye bu kadar şey büyütüyorsun bazı şeyleri?
Aynen öyle. E, yani gerçekten bu ödül Hazal'ındır arkadaşlar.
Bazı şeyleri niye büyütüyorsun?
Herkesin huzurunda.
Allah Allah.
Evet işte Hazal haftanın en aşığı.
Şu an yaptığın şeyle kıskançlığı sen...
Oo, gerçekten bravo.
Sen iyi misin?
Bravo.
İyi misin?
Bravo. İşte bunu istiyorsunuz. Anladın mı?
İyi misin?
De hiçbir şey yapmamasını istiyorsunuz.
Mantıklı hareket etmiyorsun.
Yo ben çok mantıklı hareket ediyorum.
Sen şunun sergilerinin farkında mısın?
Bu. Sizin istediğiniz bu.
Farkında mısın?
Ben de sizin istediğinizi veriyorum.
Sizin değil, sen sergiliyorsun. Sen yaptırıyorsun.
Sen de. Bana bağırma. Niye bağırıyorsun ki?
Sen yaptırıyorsun.
Niye bağırıyorsun ki?
Doğru hareket yap, beni sinirlendirme.
Ay sen sinirlensen ne olur?
Zaten canım, görürsün sinirlenirsem ne olur.
Bir şekilde benim ne bir ödül kazanmamı istersiniz, ne aşkımı, duygularımı itiraf etmeme izin verirsiniz, ne bir şey yaşamama izin verirsiniz.
Ya Dani! Oh mis.
Ama, ama bugünün yarını da var. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Görünen köy kılavuz istemez. Bir acaba bir kendinizi şöyle bir koyun, bir de beni koyun.
Dani al ödül senin olsun Dani. Dani.
Allah aşkınıza bir kendinize bir de bana bakın yani, anladınız mı? Ondan sonra böyle şeyler yapın. Ondan sonra ben size emin olun bu ödüllerim var ya böyle hepsini böyle buraya sıra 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 dizerim. Hazal en aşık, bilmem ne bilmem ne.
Allah'ım.
Çünkü siz bunu istiyorsunuz.
Of.
Sizin bu plastik parçasına ihtiyacınız var. Anladın mı?
Ay kimin Bir de bir şey, bir dakika.
Buna ihtiyacınız var.
Kimin ihtiyacı olduğunu gördüm.
Anladınız mı?
Ben neyin ne olduğunun farkındayım.
İhtiyacı olduğunu gördük. Kime ihtiyacı olduğunu gördük.
Benim şu plastiğe ihtiyacım yok.
Sabahtan beri, sabahtan beri şu ödül için tartışıyorsun benimle.
Bak. Bu, bu var ya.
Bak sabahtan beri şu ödül için, ya ne kadar saçma bir şey için tartışıyorsun ya.
Buna ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok.
Bak o zaman niye bununla tartışıyorsun?
Bir dinlersen anlatacağım.
Dani, sabahtan beri benimle tartışıyorsun.
Neden biliyor musun bütün isyanım neden?
Espriyi, şakayı sen çeviriyorsun.
Bak isyanım neden biliyor musun? Siz çünkü gerçekleri bilerek hala bu şekilde davranıyorsunuz. Sırf, sırf ben bir şeylere sahip olamayayım diye bunu yaptınız.
Ay yeter gülmekten de.
Anladın mı? Ben biliyorum.
Dani benim seninle aramda ne var?
Benim bu umurumda bile değil. Şu plastik hiç umurumda bile değil. Anladın mı? Sizin yapmaya çalıştığınız politikanın ben farkındayım.
Ay umurumda değilse niye bu kadar uzattın?
La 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 la.
Beni hiçbirinizin sevmediğini de farkındayım. Anladın mı?
Oh, sana.
Esas buna ihtiyacı olan sensin. Bunun için çok savaştın.
La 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 la. Tutmayı bile beceremiyorsun hayatım. Böyle tutulmaz.
Çünkü önemsemiyorum, önemsemiyorum.
Böyle tutulur. Anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Benim plastiklere ihtiyacım yok.
Dani, bir ya
Benim kalbim...
bir ben de cevap vereyim ya.
Bak, benim kalbimdeki sevgi var ya, şu ödülle, şu ödülle hiçbir şekilde derecelendirilemez. Sen var ya Mehtap, hiçbir zaman bir ben olamayacaksın. Ve hiçbir zaman bir ben olamayacağın için de her zaman beni kıskanmaya devam edeceksin. Çünkü sen ancak böyle hareketler yapmaya devam edebilirsin. Hiçbir zaman sen benim gibi olamayacaksın ve bunu biliyorsun. Hatırla, koridorda bana söylediğini hatırla.
Allah korusun.
Hatırla. Senin gibi hep olmak istedim ama olamadığım için ağlıyorum şu an diye söylemiştin elendiğim gece.
Allah korusun. Estağfirullah piti. Allah korusun. Hayır canım.
Hatırladın mı o laflarını?
Hayır canım. Benim ağladığım başka bir şeydi.
Hatırladın mı koridorda bana söylediklerini?
Hayır canım. Vicdanım da. Benim vicdanım o kadar rahat ki.
Benim şu plastiklere gram zerre ihtiyacım yok. Ben haksızlığa gelemiyorum, anladın mı?
Yırtınma Dani. Az sonra patlayacaksın.
Peki tamam. Bu ödülü alan başka birisi olsaydı karşı çıkacak mıydınız?
Oldun şu an.
Ben hiç sanmıyorum.
Evet. Evet.
Sadece ben bu ödülü almayayım diye karşı çıktınız.
Ben de söyledim.
Konuşabilir miyim?
Ya da romantik yok, aşık da yok.
Ha, buyurun.
Yok.
Konuşabilir miyim?
Buyurun.
Vallahi aksine ben tam kim abi?
Hazal'a da dedi, Hazal da aşık değilim dedi, dedik biz.
Ben maçosun.
Hepimiz de dedik. Ama sen bir tek kendine odaklanmışsın.
Maço.
Ama Hazal'ın almasını isterdiniz.
Rabban acısın. Hep bana, hep bana diyorsun. Başka bir şey demiyorsun ya.
Alakası yok. Alakası yok Mehtap.
Biz Hazal'a da karşı çıktık.
Daniela almasın yeter ki Hazal alsın.
Öf!
Buna razı olurdunuz.
Sus ya. Sus ya Allah aşkına ya.
Şu anda benim bu söylediğimin gayet öyle olduğunu biliyorsun.
Hepimiz söyledik ya.
Hazal'ın da alması saçma.
Biliyorsun.
Ya hepimiz söyledik. Sağır mısın? Niye Rabban acısın?
Hayır, alakası yok. Alakası yok.
Sadece kendini düşünüyorsun Daniela ya.
Mehtap, seni ben tanıyorum. Beni gram sevmediğini de biliyorum.
Sadece kendini düşünüyorsun.
Bu evde beş yüz bin tane ödül olsa birini de benim almamı istemezsin sen.
Lan seni niye sevmeyeyim? Kendini ne kadar değerli görüyorsun ya. Ne seni seviyorum ne de seni sevmiyorum.
Evet, o yüzden işte söylüyorum sana.
İkisinin arasında bir şey değilsin benim için. Kendini bu kadar değerli görme.
Bak beş yüz tane ödül olsa bu evde hiçbiriniz bir tanesini bile benim almamı istemezsiniz.
Ya senin neyini sevmeyeceğim ya? Neyin var da neyini sevmeyeceğim?
Çünkü beni zaten çekemiyorsunuz, sevmiyorsunuz. Ben farkındayım.
Değil.
Ama inanın hiçbirinizin sevgisine ihtiyacım yok.
Alakası yok. Sadece aynı çatı altında yaşamak
Yok.
Dani sen sevmiyorsun.
zorundayız.
Ben sizi zaten
Alakası yok.
Sen kimseyi sevmiyorsun.
sevmiyorum. Ben bunu inkar etmiyorum.
Ha.
Ay, ay,
Hiçbirinizi
Ya bizim de
Daniela sevmiyor.
sevmiyorum.
aramızda ne geçti ki?
Öleceğim.
Hani kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Sevmiyorum. Samimiyetsizsiniz.
Bak kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Samimiyetsizsiniz kardeşim. Hiçbirinizi gram sevmiyorum.
Daniela ile Hazal tartışırken çiftlerini yarıştırdığını gördüm ve bu yüzden Dani'ye özellikle böyle köstek olmaya çalıştım. Çünkü Dani kendi ilişkisini ön plana çıkarmaya çalışıyor. Hazal orada ne yaptığını anlamaya çalışıyor ama Dani o kadar zeki ki işte aşık ödülü bana verilemez, sana verilir, kızlara bunu empoze etmeye çalışıyorsun gibisinden. Oysa ki Hazal'ı çatır çatır kıskanıyor.
Canım diyorsun ya hani bizi çekemiyorsunuz diyorsun ya.
Özellikle de sen.
Canım senin neyini çekemeyelim? Bize iki tane ödül verdiler, sana bir tane ödül bile vermiyorlar.
Yani bir şey
Asıl sen bizi çekemiyorsun.
vermesini istemiyorsunuz ki.
Seni hiç saymıyorlar ki.
Verdirtmiyorsun ki.
Sen var mısın yok musun belli değilsin.
Adnan'a bana bak, Daniel'e ödül verme. Hmm, gözlerime bak, gözlerime bak.
Ya of.
Veremezsin o ödülü.
Sen var mısın yok musun belli değilsin.
Hani sen çekilmiyorsun
Boşuna karışma.
Acaba kim kıskanıyor?
yani.
Sen mi kıskanıyor?
Senin varlığının yokluğun bir yani bu evde, anladın mı? Ama bizim varlığımız o kadar var ki biz ödül, iki ödül alırken sen bir tanesini bile üçe üç anca alabiliyorsun.
Ya evet, sen her yerdesin. Aynen, aynen. Büyüksün Melis, büyüksün.
Hani aramızdaki farka bir bak istersen Daniela'cığım.
Bravo. Bravo Melis, büyüksün, büyüksün Melis Buse Betkayan.
Bye.
Dani.
Sen Melis Buse Betkayan'sın, büyüksün.
Allah'ım ceza verin konuştu ya, ceza verin konuştu.
Sağ ol tatlım.
Büyüksün.
Sussun da bir
Hayır şey yani daha dün burada Dani şurada oturuyordu hatırlıyorum. Şu boş koltukta oturuyordu dün. <laughs> Ne diyordu? Ben aşık değilim, daha aşka inanmadım diyordu ama seviyorum. Altı aydır da sevdim. Yok öyle bir şey canım, ne münasebet.
Ya şu an yaptığı, sergilediği şey çok haksız. Çok saçma bir sergileme.
Çok saçma ya.
Allah'ım başımın gözümün hayrı için çubuk krakerlerimi bağışlıyorum
Öyle demeyin ya.
Neyle diyelim hayatım?
benimle konuşmayan insanlara.
Bu gösteriye ne diyelim?
Ama hepiniz üstüne gittiniz ha. O, o kıskançlık falan yapmıyor bence.
Hiçbirimiz gitmedik, bir tek Hazal'la tartıştı. Kıskandı.
Yok, şurada otururken hepiniz aynı anda ona bir şeyler söylediniz ya. Ödüllerden bir tanesini Dani'ye vermek istediler. Ama kızlar buna karşı çıktı. Sanırım kızlar Dani'yi kıskanıyor.
Ama ben artık burada susmayacağım.
Ya en azından bir hanımefendi gibi yapmıyorum.
İçimden ne geliyorsa doğrusunu, dürüstlüğünü, neyine dayanarak düşünüyorsam hepsini söyleyeceğim.
Hadi ya, biraz zor oldu ya, altı ay geçti bunları öğrenmen için.
Her şeyi söyleyeceğim artık. Çünkü siz buna layıksınız.
Altı aydır niye bekliyorsun?
Belki sana bir ödül verirler tatlım.
Hiç kimseye samimiyet göstermeyeceğim artık.
Belki seni de önemsemeye çalışırlar.
Çünkü hiç kimse burada benim sevgime layık değil. Ancak, ancak ve ancak ben kendimim burada yani.
Of senin sevgine.
Oh, oh.
Ya Melis'in cezası.
Mümkünse ömür boyu sussun artık bu Melis.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sesini bile duymak istemiyorum.
Daniela benimle konuştu. Ona da ceza verir misiniz?
Sesini bile duymak
Biz Dani,
Evet.
istemiyorum. Ben Melis'le konuştuğumu hiç hatırlamıyorum.
Dani şeyle konuştu, Melis'le konuştu. Ona da ceza istiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ben Melis'le konuştuğumu hiç hatırlamıyorum.
Sussun artık, başım ağrıdı.
Ben ortaya konuştum. Üstüne alınmak isteyen alınabilir.
Yo, benimle konuştun gayet.
Yo vallahi Melis'le konuştum, ben gördüm.
Evet, ben de gördüm.
Yani beni ilgilendirmiyor
Vallahi gördüm.
Ama ceza almıyor. Bir sus da ben neler söyleyeceğim biliyorum da.
şu an senin ne gördüğün.
Hadi tamam, beni ilgilendirmiyor.
Susmuyor, konuşturmuyor işte kızı.
yetmiş sekiz milyon kişi gördü.
Sen ödülünü aldın mı? Dur bakayım, nerede ödülün?
Bence şu zeytinyağı ödülünü sadece Dani'ye vermeleri lazımdı.
Kız ödülün yok. Hay Allah, bak ödülün kayboldu, görüyor musun? Tüh tüh tüh
Ay.
Zeytinyağı ödülünü verelim mi sana?
tüh. Bak haksızlığa
He?
Ay nasıl çekememezlik var.
hayatımda gelemem.
Ay.
Hayatımda tek kabul edemeyeceğim şeydir haksızlık.
Ben hayatımda böyle çekememezlik görmedim.
Ve beni burada yermenize asla izin vermem.
Ay.
Asla.
Hazal, bizim oralarda küçükken bir laf vardı. Çocuklar
Ay sanki yerdik
Sen hele hiç
birbirine söylerdi.
ya.
konuşma.
Hazal,
Sen hele hiç
Yerdik sanki ya.
bak bak böyle Hazal.
konuşma.
Vallahi çene yetiştiremiyorum bazen ya.
Anladın mı? Daniela aşık mı ki?
Kıskananlar çatlasın.
Murat ödülü bana verdiği zaman böyle kıskançlıktan.
Kıskananlar çatlasın.
Ne alakası var ya? Daniela burada aşık olduğunu söylemedi ki.
Kıskananlar çatlasın.
Ne alakası var?
Kıskananlar çatlasın.
Senin var ya ben ruhunu biliyorum. Senin kadar burada kıskanç hiç kimse yok. Şu hareketlere bak. Sen örnek olabilecek bir gelin adayı mısın?
Çatlasın.
Ha?
Aynı şey benim
Örnek olabilecek bir gelin adayı mısın sen?
Doğru oğlum.
Şimdi başka bir şey diyeceğim, diyemiyorum çünkü ne yapacağını biliyorum. Onu kullanacaksın çünkü ama dilimin ucunda.
Ha?
Hı. Ben içimdekileri söyledim ya, o kadar rahatım ki şu anda.
Dur sen.
İnanın beni anlayan insanlar var ve hep olacak.
Geldi.
Anladın mı? Sizin bu çoluk çocuk hareketlerinizi herkes,
Bakalım, dur.
Herkesi İnsanlar.
görüyor. Beni anlayanlar hep var ve hep var olacak. Onların benim desteğimi zaten... Ya senin şu hareketlere bak, hareketlere bak. Bak. Bunu giyerim. Ama içimdekileri söyledim ya.
Çok rahatladım kız.
Giyerim sabaha kadar da susarım.
Sus çünkü bu kulaklarım ağrıdı.
Hiç umurumda değil gerçekten.
Vallahi Ağrıdı,
Çünkü hiçbiriniz umurumda değilsiniz yani.
Vallahi belim ağrı, belim budan tutmuyor. O ayakta bile çene yetişmeyeceğim. Giydim tişört.
Hazal, Dani'yi gördün mü nasıl bir kavga çıkardı? Başladı kıskançlıktan. Şimdi mesela romantik ödülü veriliyor, ayak sallanmaya başlıyor. Bana versinler, bana verin, çıldıracağım, bana verin, bana ödül verin. Lütfen. İçten ağlıyor, tamam mı şimdi? Ondan sonra öteki ödül geliyor, haftanın aşığı ödülü. Eser tabii Cansel'e uzattıkça içinin yağları eriyor böyle. İçinin yağları eriyor. Kafayı yiyecek. Nasıl yağlar eriyor orada. Bana layık ödül görmüyorsunuz. Bana ödül layık görmüyorsunuz. Lütfen bana verin, lütfen. İçeride bir çığlık. Ay resmen içinde çığlık atıyor.
La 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 la.
Sonunda bu kızı da kaybettik, bir şey demiyorum.
İzliyorduk ya. Birazdan
Konuştuğumuz konunun üzerine videolu örnekle geldi zaten. Daha ne diyeyim yani.
Evet, burası değişik bir ev ya. Değişik.
Bu ödülü
Ben, bana ver tamam ya.
Dani'ye vermek istiyorum. Burada olsaydı.
Bence Verin zeytinyağı ödülü özellikle Dani'ye verilmeliydi bir.
Ya tamam Verin artık bana susun.
Olmaz hayatım.
Dani'ye vermek istiyorum bu ödülü.
Ay bir saattir.
Çünkü Buradayken çok istemişti bu ödülü.
ne gürültü, ne gürültü, ne gürültü.
Onun uğruna Daniela Groş... Goboş. Goboş what diye veriyorum. Haftanın aşığı burada olsaydık kesinlikle çok sevinecekti.
Resmini buzdolabına koyalım da
Ha, pardon pardon pardon. Burada olsaydı zaten kıskanırdı. Kıskanmasın diye ödülü şimdiden veriyorum.
Ya tam kapatın şu ödül mevzusunu yeter.
Peki bizim sonumuzu hayırlı görüyor musunuz? <laughs> Erkeklere
Hayır.
Ne olur bizim sonumuz.
Hayır dedi.
Ne olur.
Tanışma çok memnun oldum.
Pek hayırlı görünmüyor bu yazının üstüne.
Hoşçakalın.
Tamam, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Memnun oldum. Kendine dikkat et.
Afiyet olsun. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Vallahi helal olsun ya.
Bravo.
Yemin ediyorum.
Takdir ettik biz bu kızı.
Cezanın elini Edepten dolayı sadece ayağa kalktım.
Bu kızı.
Elimi sıkmasını beklemedim.
Bu kıza talip olurdum direkt.
Hadi ya.
<laughs> Yemin ediyorum sana. Çok efendi bir kıza benziyor.
Evet, bir şey var.
Değil mi Eser?
Evet. Ben de onu aldım.
Tankut.
Semih, bu kız bu evde olsaydı var ya, alır giderdim bu kızı buradan. Yemin ediyorum. <laughs> Bak yemin ediyorum alır giderdim.
Senin ondan sesin çıkmadı.
Abi ya.
Yok artık Emre. Yani.
Bugün misafir olarak Dilek'in arkadaşı Damla geldi evimize. Çok düzgün, çok efendi bir kız. Yani bilmiyorum ama Dilek karakterinde bir kız olduğu için, Dilek de aynı şekilde oturup kalkmasını bildiği için belki Dilek'i tanıma şansım olabilirse, o da bana bu fırsatı verirse Dilek'i tanıyabilirim.
Abi ben şöyle söyleyeyim.
Kız çok iyi bir kız.
efendi bir kız.
Evet.
Efendi abi her şeyden önce de.
Dilek, Dilek de öyle.
efendi
Kızın duruşunu çok beğendim.
Dilek Tabii tabii.
Hani kendisinin şeyi de yok, bir ilişki anlamında demiyorum, çok evet.
takdir edilecek bir insan yani.
Ya pırıl pırıl bir insan.
Pırıl pırıl, aynen.
Evet.
Öyle bir insanın böyle bir arkadaşı olmalı zaten.
hani şey, İlişki babında söylemiyorum.
iki iki daha dört.
Aynen.
İnsan olarak güzel bir insan. Duruşu falan güzel.
Diyorsun.
Aynen, iyi bir kız.
Eyvallah.
Allah bahtını açık etsin, ne diyeyim?
Amin. Tankut'un bakışlara bak.
Ama Nur'un yerini kimse tutamaz tabii.
bölüm bölüm bakarsın.
O ayrı bir insan.
Şeyi düşündüm. Bu konuşmaların akşam Seda Hanım'la öbür tarafa verildiği zamanı düşündüm de öyle bir gittim.
ben de çok başka ya. Nur, ben Nur'u çok seviyorum.
İnsan olarak
yani, yani, yani öyle gittim ya.
ya, hayatımda gördüğüm en mükemmel kızlardan biri Nur.
Nereye
Dani'nin hiçbir zaman damatla yaş kriteri yoktu ve ben Murat'ı gerçekten çok seviyordum. O zaman hani bu yaş kriteri yok ya, Murat'ı da düşünür mü korkum vardı. Çünkü Duygu gitti, çektim ben burada. Başkasından çektim. Dani'den zaten çektim Murat'ı düşünmediği halde. E, o zaman Murat'la aşk yaşarken hep benimle uğraşıyordu. Aklı Murat'ta mı kaldı acaba diye düşünüyordum.
Yani.
E bunu düşündüğüm için de gerçekten hep kıza hiçbir zaman yaklaşamadım. Hiçbir zaman ben Dani'yi sevemedim. Çünkü kızın yaş kriteri yok. Aşka inanmıyor.
Aa, olur mu canım? bizi, bizi sevmiyor.
Kaç yaşında olursa olsun Bana diyor aşka inandıracak insana ihtiyacım var diyor. E yaş kriterin yoksa sen benim adayımı da düşünebiliyorsan değil mi? Haksız mıyım?
Ya yaş kriteri olmayan her adayı düşünebilir canım.
Ha, ben, benim korkum sadece buydu.
Küçük büyük hiç fark etmez.
Acaba olurlar mı korkum vardı ve bilmediğim bir şekilde...
Murat olmazdı.
Hayır, bilmediğim bir şekilde şey vardı.
o kim
Bir bakışmaları vardı. Yani Bilmem neymiş.
Dilek'in arkadaşıyım.
Dilek'in. Kimin kardeşisin?
evet. Dilek'in arkadaşıyım. Çok
arkadaşıyım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Damla.
Kız bek.
Ayça.
Merhaba Damla.
Merhaba Damla.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Damla.
Geliyorum da. Yazıklar olsun size, Allah sizi kahretsin.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen Yeter ki sen kısmetse olur, kısmetse olur.